Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım, Sayın Meclis Üyelerim, kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları. Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun Keşan ziyaretinde Belediye Başkanımız Mustafa Helvacıoğlu'nun talepleri doğrultusunda sözünü aldığımız on bir mahalleye on bir semt sahası kazandırması projesinin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Keşan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Evet. Sayın Vekilim, Sayın İl Başkanım, kıymetli İl Başkan Yardımcılarım, Yönetim Kurulu, İlçe Başkanım, Kadın Kollarım, Genç Kollarım, Muhtarlarım, İl Genelim, belediye çalışanlarım, belediye başkan yardımcılarım, <clears throat> kıymetli basın, çok değerli ilçe yönetim camiam, unuttuklarım varsa Sayın Müftüm, kamunun çok kıymetli müdürleri, kıymetli belediye başkanım, en sonda seni arz edeyim. Sağ olun, var olun. Evet, balkonlardaki kıymetli hemşerilerim, muhtarlarımınla beraber programa başlayalım. Sayın basınla birlikte kıymetli çocuklar, her birinizi saygıyla selamlıyoruz. Evet, Keşan'da bu yıllara kadar spor tesislerimizin çok azlığı söz konusuydu. Sadece stadyum vardı. O da kırk yıl sonra hayallerimizi, rüyalarımızı gerçekleştirecek yenileşmeye gidiyor. Bir iki de semt sahamız vardı. Hala yaşım elliyi aştı. Mahallelerde çim üstünde, sokak aralarında çocuklar vakit geçiriyorlardı. Ve bir iki tane semt sahası vardı. Diğer mahallede diğer mahalleye gidiyordu şu anda geçmiş dönemde. Bunu siyasi eleştiri olarak yapmıyorum. Çocukların hak ettiği yere Keşan'ı getirmek için yapıyorum. Yapıyoruz. Spor Bakanımız geldi Keşan'a. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla il başkanım, vekilim, ilçe başkanlarım hepimiz vardık. Önce stadyumu yenileyelim dedik. O kırk yıllık stadyumu yenileyelim dedik. Hakikaten bitince e, çok muhteşem bir stadyum olacak. Sonra kapalı spor salonunu yenileyelim dedik. Dökülüyordu, çatısı akıyordu. Yerler Çok kötü bir zemin oluşmuştu. Oturaklar kırılmıştı. Spor, kapalı spor sahamızı, salonumuzu yenilemek için yollara döküldük. Sonra Keşan'da yüzme bilmesin dedik. Yüzme bilmeyen kalmasın dedik. Yüzme salonumuzu yeniledik. Yeniliyoruz, bitmek üzere. Sonra son kez de bitmeyecek de son sözü de Sayın Bakanımız Keşan ziyaretinde on bir mahalleniz varsa on bir semt sahası da benden dedi. Çocuklara armağan olsun dedi. Şimdi gençlerimizin pandemide gördüğünüz okullar kısıtlandı, spor alanları, kültür alanları kısıtlandı ve vakit geçirecek yerleri olmadı. Onlar da mahallelerinde oynasın istedik, vakit geçirsin istedik ama her çocuk kendi mahallesinde oynasın istedik. Her evlat kendi mahallesinde oynasın istedik. Bunun için de Sayın Bakanımıza huzurlarınızda vekillerimin, vekilimin, ilçe il başkanımın, bütün emeği geçen herkesin destekleriyle Keşan'da on beş milyonu aşan bir hibe yatırımı alıyoruz şu an. Sadece Spor Bakanlığı'ndan. Tüm hibelerle beraber de iki yılda otuz milyona yakın bir hibe aldığımızda belirtmek istiyorum belediyeciliğimiz döneminde. otuz milyon lira. Bunu da altını kalın çiziyorum. otuz milyon bir hibe aldık. Şimdi şu şekilde yirmi dörde kırk dört ölçülerinde, arkamda da temelleri atılmış, yirmi dörde kırk dört ölçülerinde beş metre telle çevrili olan, kapısı olan, anahtarları da dört tane anahtar, beş tane anahtar, kim isterse ona vereceğim anahtarları belediye olarak. İster karşıda balkonda bizi izleyen komşuma vereceğim anahtarı, çocukları oynatsın istediği zaman. İster yanımdaki çocuklara, ister muhtarımıza, ister burada yaşayanlara anahtarları vereceğiz. Gece çalışmayacak. Kiraya vermeyeceğiz. Işık olmayacak. Burada sadece bir yeşil alan olacak. Çocuklar da gündüz, gündüz vakti çocuklar da burada, şurada zaten oynuyorlardı çocuklar. Bakın iki, iki tane ilkel direk var. Filesi bile yok. Zaten oynuyordu çocuklar burada. O yüzden buradaki hemşerilerimin e, son derece memnuniyet olacağı bir küçük bir yatırım bu. Etrafını da çocukların buraları da düzenleyelim. Tekrar söz veriyoruz biz. Bir işletmeye kiraya verilmeyecek. Anahtarları istediğiniz kadar çoğaltıp isteyen herkese, bu mahallenin sakinlerine, annelerine, babalarına, muhtarımızda da bir tane anahtar olur.
Çocuklarımızda anahtar olur ve anahtarları da çocuklarımıza teslim edeceğiz.
Başkanın takipçisi olacağız.
Bunu söz veriyoruz. Bakın bu kadar basının huzurunda, bu kadar büyük bir protokolumun huzurunda, komşularımın huzurunda söz veriyoruz. Zaten burada kale vardı. Zaten burada çocuk oyunları vardı. Burasını düzenleyelim. Balkonunuzdan baktığınız zaman hem evinizin değeri hem gözünüzün göz zevki, çocuklarınız sizin çocuklarınız oynayacak. Başka mahalleden çocuklar zaten gelemeyecek. Sebebi her mahallede olacak. Çocuk bahçeleri bunlar. Bunlar halı saha, kapalı saha, bunlar türbünlü sahalar, gürültüler, gece on bire on ikiye kadar gürültüler olmayacak. Elektrik yok. Bundan emin olun. Sadece küçük bir güneş enerjili köşede, hani güvenlik için, bir güneş top oynamak için, oyun oynamak için değil, güneş enerjili bir tane ampul, bir tane lamba olacak. O kadar. Onu da yapmayız. Çok önemli değil. Gece güvenliği için, tesisin güvenliği için. Buna söz veriyoruz. Buradaki komşularımın endişesi de ortadan kalksın. Sizin evlatlarınız için, sizin torunlarınız için. İnanıyor musunuz? İnanın buna, samimi söylüyorum. Mübarek Ramazan'ın hatırına burada da söz veriyorum. Burada kimse rahatsız olmayacak. Burada memnun olacağınız büyük bir bahçeniz var. Deprem alanı dediniz. Evet, burası deprem alanı ama biz üstünü de kapatmıyoruz. Gene deprem alanı bu bölge. Yine toplanma merkezi. Bundan emin olun bir kere.
Başkanım dün akşam yine toplanmaya başladılar burada. Üç tane
Yokken de toplanıyorlardı. Zabıtalarımız iki saatte bir. Gördüğünüz zaman bir şikayet yüz elli üçe veya şahsıma alo deyin. on beş dakika, üç dakika sürmez zabıtalarımız gelir. Siz merak etmeyin. Bundan emin olun. Ama hepimiz jandarma, hepimiz polis, hepimiz e, güvenlikçi olacağız burada. Bundan, çünkü burayı yapıyoruz büyük bir tesisle diğer mahallelerden gelecek. Hayır, her mahalleye bir tesis. Niye? Terli terli çocuğumuz hemen evine gitsin. Hemen evine gitsin. Çamlıkent'te de bu yol, bu düşünceyle yola çıktık. Diğer mahallelerimizde de bu düşünceyle kırk dörde elli dört. kırk dörde elli dört mi Erdi Bey? yirmi dört. yirmi dörde kırk dört ölçüler de Spor Toto Bakanlığı'nın standart ölçüsü. Başka yere de yapamıyoruz. Başka yer almayınca da ikinci yerimiz yoksa bunu bu şekilde değerlendiriyoruz. Ben burada on bir mahallenin muhtarımla da belki iletişim eksikliği olabilir. Çamlıkent'te de iletişim eksikliği olabilir. Diğer muhtarlarımla da iletişim eksikliği olabilir. Acelecilik veya bir şeyler iyi niyetli yapalım diye acele de karar vermiş olabiliriz. Bundan özür dileyebiliriz. Hiç önemli değil ama doğru işler yaptığımızı biliniz. Ben de bir babayım, ben de bir e, sakinim, Keşan'ın vatandaşıyım. Bugün varım, yarın yokum. Ben de bu mahallede oturan balkonlardaki gibi ben de tereddüt edebilirdim. Ama bundan emin olunuz.
Bunu, bunu meclisimizle bu şekilde işletmelere verilmeyeceğine karar da verebiliriz. Kesinlikle bakın güvenli olun burada. Kanaat getirin. Burada teşekkür edeceksiniz. Bugün söz verdiğimiz önemli bir projeyi daha başlatmanın mutluluğunu yaşadığımızı az önce belirtmiştik. Keşan'ımızı sporu sporcusuyla gelişen bir kent yapmak için var gücümüzle çalışmalıyız. Buna biz büyükler de destek vermeliyiz. Bugün bu anlamda çok önemli bir projeyi daha hayata geçiriyoruz. Bir aradayız, karşınızdayız. Keşan'ımızın her anlamda olduğu gibi kültürle de sporla da anılması için çabamız olmalı. Sadece yaşamalı eve kapanarak bu iş olmaz. Pandemideki sosyalleşmenin ne kadar olumsuz olduğunu gördünüz ama kimse bize demedi ki bahçenize çıkmayın diye. Burada çocuklar oynayabilirler. Oynuyorlardı zaten. Tüm vatandaşlarımızın desteği ve takdirleriyle Keşan'ımızın güzel geleceğine, daha önemlisi de kıymetli gençlerimize önemli bir miras bırakmalıyız. on bir mahallemizde hayata geçirdiğimiz semt sahalarımız kesinlikle az önce söylediğim gibi kiraya verilmeyecek. Anahtarını da gençlerimize, muhtarlarımıza, o mahallede yaşayan hemşerilerimize teslim edeceğiz. Günün aydınlığına göre en geç semt sahalarımız on sekize kadar açık kalır içerisi, en geç. Kışın on yedi olur, on sekiz olur. O çocukların takdiri ve o mahallenin çocukları oynayacağından da kuşkunuz olmasın. Gençlerimizin ve halkımızın mutluluğunu gördükçe şevkimiz ve azmimiz de arttığını hissediyoruz. İki yıldır spora ve kültüre verdiğimiz önem pandemi bittikten sonra çok hızlı bir şekilde hissedeceksiniz. Biz istiyoruz ki gençlerimiz spordan vazgeçmesin. Hem fiziksel hem ruhsal olarak da bu sahalarda spor ile hayat bulsunlar. Stadyumu yeniliyoruz dedik. Yüzme havuzunu ve semt sahalarını projelerimizde güçlendiriyoruz dedik. Güçlü altyapıyı oluşturuyoruz. Sağladığımız fırsatlarla da gençlerimizin sporu destekleyen tüm vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Sadece semt sahası yapmıyoruz. Şuralara da bir düzenleme yapıp sizin istediğiniz gibi yine kiracısız, tekrar söylüyorum, işletmecisiz, siz arzu ederseniz muhtarım da burada, ona da söz veriyorum. Buraları da düzenleriz. Hep beraber sizin istediğiniz şekilde yaparız. Burada siz olacaksınız. Nereye sandalye, masa, bank koyalım mı, koymayalım mı, yeşil alan yapalım mı, yapmayalım mı, otoparkı nereye gerçekleştirelim, sizlerle karar vereceğiz. Bu düzenlemelere sıra geliyor artık. Bundan da kuşkunuz olmasın. Sabırsızlıkla çocuklar bekliyor. Bak yanımda hepsi. Onlar da oyun oynuyor. Bir de onların bakış açısına e, göz atmamız lazım. Onların baktığı alana bakmamız lazım. Gürültü olacak diye veya e, kiraya verilecek, burada gece yarılarına kadar çalışacak taraftan değil, çocukların akşam evde eve gittik. Bunlar sizin mahallenizin evlatlarınız, sizin çocuklarınız. Sadece onları oynayacaklar. Az önce Teşekkür ettim ama son sözlerim Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Gençlik Spor Gençlik Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Edirne Vekilim Sayın Doktor Fatma Aksal'a, İl Başkanımız Belgin İbay'a, İlçe Başkanımız Gürcan Başkanıma, Milliyetçi Hareket Partisi il ve ilçe başkanlarıma, meclisimize, belediye personelime, tüm birlikte gönülden emek veren herkese teşekkür ediyorum. Bu e, konuda hibe yatırımlarını Keşan'a getirirken katkıları oldu. Gelecek gençlere, gençler bize emanet diyor ve on bir mahalleye on bir semt sahamız projemizin Keşan'ımıza, gençlerimize, mahallelerimize ve tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Pandemi nedeniyle sadece bir mahallemizde temel atma törenini temsilen yapacağız. Diğer mahallelerimiz daha eksiklerimiz var. Muhtarlarımızla oturup konuşacağız. beş altı tane yerimiz var, seçenek de yok büyüklükten dolayı. Muhtarlarımızla o mahallelerimizde yeniden gözden geçireceğiz. O yüzden bunu da alt bilgi olarak söylemek isterdim. Bir de basına düştü. Ee, sosyal medyada yer buldu. Çamlıkent'teki olayın da içeriğini e, kamuoyu önünde anlatmak istiyorum. otuz kırk tane yaşlı büyüğüm, orta yaşlı büyüğüm o gün e, imza toplamışlar. Burası her şeye rağmen normal. E, beni bulamadıklarını ifade ediyorlar. Tamam, belki de telefonum şu anda çalıyor, cevapsız olabilir. Burada da bir problem yok. Ama Keşan Belediyesi'ne gelmek yerine fen işlerine yakın diye dilekçelerini bırakmışlar. Buralar tamam, gözden geçirin diyebilirlerdi. Ben de onlara az önce size anlattığım gibi söyleyebilirdim. Ve ikna olurlardı, inanıyorum ikna olacaklardı. Fakat Çamlıkent sakinlerimin orada bir kışkırtmasıyla karşılaştım. Şöyle sevgili dostlar, işte çekinmeden söyleyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi Keşan İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, meclis üyelerim, orada da Kadın Kolları Yönetim Kurulu sekiz kişi, on kişi, kaç kişi ise. Ya bu otuz tane sevgili büyüğümüzü, orta yaşlı büyüğümüzün endişelerini bana alo deseneniz, mecliste sizin de grubunuz var. Gelin başkan, bu vatandaşlarımız sana ulaşamamış. Gelin ben sizden randevu alayım, onlarla bir buluştur bizi. Onlar da onlar gibi yollara dökülmüşler. Bir pankartları eksik e, Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerimizin. Bir pankartları eksik. Biz istemiyoruz, biz istemiyoruz. Ya bunu böyle yapmayın. Bu Keşan bizim. Bunu siyasi eleştiri olarak da söylemiyorum. otuz tane orta yaşlı, e, ileri yaşlı vatandaşımızın isyanına ortak oluyorlar. İsyanlarına öyle ortak olamazsınız. Olmamalısınız. Alın onlardan temsilci iki üç tane. Gelin belediyeye. Gelin hep beraber konuşalım. Siz aracı olun. Siz aracı olacağına arkalarından var orada birkaç tane meclis üyem olumsuz işlere imza atıyor. Yakışmıyor, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de yakışmıyor o meclis üyeleri. Bunları da söyleyeceğim burada. Yani yazık, günah. O partinin de bir onuru gururu var.
Ama gelin beraber çalışalım. Bu halk bizim dört partiye bize görev verdi bu halkımız. Dört partide de hepimizin sorumluluğu var. Biz eser ve hizmet siyasetiyle yola çıkalım. Keşan'ın gelişmişliğini düşünelim. Kışkırtmayı değil. Bu yüzden o günkü olaylardan dolayı şahsım adına, belediyem adına özür dilerim. Ama sebebi, gerginliğin sebebi, başlangıcın sebebi ne şahsım ne belediyem. Bunu da burada yüreklilikle söylüyorum. Ha biz o Çamlıkent'teki büyüklerimizle otururuz, çözeriz. O gün agresif hepimiz olmuş olabiliriz. Onlar da biz de olabiliriz ama bunu derleriz, toparlarız. Ama aklı selim davranmak, ortak akıl gütmek sadece e, biz, biz siyasilerin, yönetenlerin işi olmalıydı. Bu semt sahası açıldığı için burada söyledim. Başka bir konu gibi algılanmasın. Kamuoyu canlı yayından bizi izlediği için söyledim. Bakın burada bütün hemşerilerimi, burada sevgili dostum aradı, muhtarım aradı. Nasıl olacak burası dedi. Anlattık. İşte hep beraber balkonlardan bizi izleyerek bizi, bizi hep beraber burada memnuniyeti görecekler. Sorun, bir problem mi oldu? Kapatacağız anahtarı, bitirecek, yapmayacağız tesisi olacak, bitecek. Eğer rahatsızlığınız ileri seviyeye gelirse kapatırız ya, anahtar bizde. Kira yok, bir şey yok. Yeşil alan gözünüzün önünde bir yeşil alan dursun, çok rahatsız olursunuz. Ama çocuklar söz veriyorlar, gürültüyü sadece ayaklarıyla yapacak. Doğru mu çocuklar? Ve ısrarla da bekliyorlar. Bakın bu, bu evlatlarımızı Aziz Atatürk'ümüzün bize bıraktığı iki bin yirmi üçün Cumhuriyeti'ne bu çocuklarımızı yetiştirmemiz lazım. Hep beraber bu yolculuğu beraber yapmamız lazım. Sadece büyüklerimiz değil, çocuklarımızı da düşünerek geleceği hazırlamamız lazım. Saygıyla selamlıyorum. Sayın Vekilime sözü bırakacağım. Ee, o da e, düşüncelerini söylesin. İl Başkanı müsaade istemişti bizden. Ee, buyurun vekilim. Hayırlı olsun.
Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarımız, il Başkan Yardımcılarımız, kurum amirlerimiz, çok kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün yine güzel bir hizmet için, Keşan'ımıza kazandıracağımız güzel bir hizmet için buradayız. E, iki yıl oldu, Keşan Belediyesi'ni alalı iki yıl oldu. İki yıldır başkanımız canla başla Keşan'ı daha yaşanılabilir bir yer yapmak için gecesini gündüzüne katarak mücadele ediyor. Çocuklarımız artık sokaklarda top oynamamalı. Çocuklarımıza artık araçlar e, çarpmamalı. Çocuklarımızı daha modern, tüm dünya çocuklarının oynadığı gibi artık e, halı sahalarda oynatmamız gerekiyor. Daha modern yerlerde oynatmamız gerekiyor. AK Parti iktidarında e, Spor Bakanlığımız ilimize çok büyük yatırımlar yaptı. İşte biliyorsunuz yüzme havuzumuzu, Keşan'ımıza yarı olimpik yüzme havuzu kazandırıyoruz. Edirne ilimizde sadece Türkiye'de birkaç ilde olan tam olimpik yüzme havuzumuz var. Statlarımız ona keza, öğrenci yurtlarımız ona keza. on bir e, mahallemize de on bir semt e, sahası talebimize e, olumlu cevap verdiği için, destek verdiği için Sayın e, Bakanımız Kasapoğlu'na, Mehmet Kasapoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Bölgemize gelecek hizmetlerin her zaman destekçisi olan Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. İlk önce çocuklarımıza, sonra da tüm mahallemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Vekilimize teşekkür ederiz. Şimdi hep beraber temel atma törenine geçebiliriz.
Aferin be. Nasıl fotoğraf çekeceğiz?
Başlattık. Keşan'ımızın her anlamda olduğu gibi sporla da anılması için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Temel atma törenimiz tamamlandı. Tüm hemşerilerimize iyi günler diliyoruz. Bu güzel sahaların temel atmasından sonra açılışında da tekrar bir arada olmak dileğiyle tüm hemşerilerimize iyi günler.